Gecenin sonu, sabahın henüz başlamadığı o gri vakit, sarayın taş duvarları soğuktu, kandiller sönmeye yüz tutmuş, avluda ayak sesleri yankılanıyordu. Aşçıbaşı Matbah-ı Amire'ye bitişik görev odasında uyandı. Oda küçüktür. Bir sedir, bir yorgan, bir kandil. Abdestini aldı. Ezan vaktine kadar Kur'an okudu. Ezan okununca kalktı. Sabah namazını eda etti. Besmele çekip Matbah-ı Amire'ye, yani Osmanlı mutfağına girdi. Bugün yapılacak çok iş vardı. Bugün divan toplanacaktı. Padişah elçilerle görüşecekti. Sarayı temsil etmek kolay değildi. Aşçıbaşı için bu, mutfakta yapılacak işin iki kat artması demekti. Aşçıbaşı önce çorbaların piştiği bölüme gitti. Ustabaşının yanına yaklaştı. Mutfağa girer girmez ateşlere baktı. Hangi kazan ne zaman kaynayacak, hangi ateş ne kadar yanacak bunları kontrol etti. Bugün, bugün ağır olmasın, dedi çorba ustasına. Bu cümle çok şey anlatır. Misafirlerin arasında yaşı ileri olanlar vardır. Mideyi yormayan, sıcak tutan bir çorba gerekir. Padişah sofrası için has çorba, Enderun ağaları için ayrı kazan, misafirler için üçüncü kazan, toplam 3 çorba kazanı sabahın erken saatlerinde hazırlanacak. Aşçıbaşı, çorbacı ustasına bir kazanı işaret eder. Bunun ateşi erken yakılacak. Çorbacı ustası, aşçıbaşının işaretini görünce başını eğdi. Başüstüne demedi. Buna gerek yoktu. O sırada çıraklar odun ve su taşıyorlardı. Çorbacıbaşı sessizce kazanın başına geçti. Önce ateşi kontrol etti. Odunu bir anda yüklemedi. Ateş hırçın olursa çorba bulanırdı. Közleri ayarladı. Alevi sakinleştirdi. Bakır kazanı yerine oturttu. İçine suyu yavaş yavaş döktü. Soğanları eline aldı, doğramaya başladı. Kuzu etini kemiklerinden ayırmadan kazanın içine attı. Kavurduktan sonra geceden suya yatırdığı pirinçleri de yıkayıp ekledi. Suyunu koydu ve pişmeye bıraktı. Tuzu eklemesine daha çok vardı. Bir adım geri çekildi. Ellerini önünde birleştirdi. Ateşi çorba kokularıyla seyretti. Çünkü o kazan padişah sofrasına gidecekti. Aşçıbaşı daha sonra kebapçılar bölümüne geçti. Kebapçılar bölümünde etler asılıdır. Bugün av eti yoktur, kuzu öne çıkar. Aşçıbaşı bunu özellikle kontrol eder. Çünkü padişah kuzu etini sever. Baharatlar tezgahın kenarında duruyordu. Hiçbiri henüz eklenmemişti. Aşçıbaşı ustaya baktı, kısa ve net konuştu. Eti ateşe yaklaştırmayın der. Ateş eti değil, et ateşi terbiye etmelidir. Bu cümle ateşe acele edilmeyeceğini anlatırdı. Et yanmayacak, kızarmayacak, ağır ağır pişecek, suyunu içinde tutacaktı. Kebapçı ustası başını eğdi.
Elini etlere götürdü ama hemen ateşe sürmedi. Önce sinirleri ayıkladı, sonra eti dinlendirdi. Ateş yakıldı ama alev yükseltilmedi. Köz yeterliydi. Aşçıbaşı bir an durdu, etlere baktı. Baharatlara dokunulmadığını görünce içi rahatladı. "Tuz en sona," dedi. Aşçıbaşı arkasını döndü. Sıradaki durak fırınlardı. Buranın havası daha ağırdı. Fırınlar Matbah-ı Amire'nin kalbiydi. Ekmek buradan çıkardı. Sarayın düzeni ekmekle başlardı. Aşçıbaşı ilk iş olarak küllerin rengine baktı. Kül beyazsa ateş olgun demekti. Gri ise biraz daha beklemek gerekirdi. Bugün iki çeşit ekmek vardı. Has sofraya gidecek beyaz ekmek ve enderun ve görevliler için daha koyu, tok tutan ekmek. Hamurlar örtülerin altında dinleniyordu. Fırıncı ustasına yaklaştı. "Has ekmek ince olacak," dedi. "Kabuk sertleşmeyecek." Bu da bir emir sayılırdı. Padişah ekmeği dişle değil, parmakla koparırdı. Fırıncı ustası başını salladı. Hamurun üzerine parmak uçlarıyla bastı. İz hemen geri kalktı. Hamur hazırdı. Aşçıbaşı bir fırının ağzına eğildi. İçerideki taşlara baktı. Isı her yerde eşitti. Alev kenarlara çekilmişti. "Bunu yakmayın," dedi yanındaki çırağa. "Sadece sıcak kalsın." Çırak ateşe odun atmak üzereyken durdu. Elini hemen geri çekti. Bir köşede çörek hamuru yoğruluyordu. Az şekerli, hafif yağlı, divan günü olduğu için küçük çörekler de hazırlanacaktı. Aşçıbaşı göz ucuyla baktı. Kokusunu içine çekti. Her şey yerli yerindeydi. Fırın tamamdı. Ekmek zamanında çıkacaktı. Aşçıbaşı ağır adımlarla geri döndü. Şimdi sıra mutfağın en sessiz ama en sabır isteyen yerine gelmişti. Aşçıbaşı helvahaneye giden taş koridordan yürüdü. Helvahane Matbah-ı Amire'nin içindeydi ama ayrı bir dünyaydı. Tatlı yapılan yerdi. Kapıdan içeri girdiğinde ilk fark edilen şey koku oldu. Şeker henüz yanmamıştı. Bal ısıtılmamıştı. Ama kazanlar temizdi, bakır parlıyordu. Helvacıbaşı çoktan uyanmıştı. Geceyi helvahaneye bitişik küçük odasında geçirmişti. Bir sedir, bir yorgan, bir sandık. Helva ustası mutfağından uzak uyumazdı. Aşçıbaşıyla göz göze geldiler. Söz gerekmedi. Helvacıbaşı hafifçe eğildi. Aşçıbaşı doğrudan sordu. "Bugün ne istiyorlar?" Helvacıbaşı cevap verdi. "Divan günü." Bu, herkesin anladığı bir dildi. Bugün yapılacaklar belliydi. Un helvası, padişah sofrası için bademli helva, elçiler ve misafirler için pekmezli helva, enderun ağaları için 3 kazan, 3 ayrı ölçü. Aşçıbaşı kazanlara baktı. Bakırın içi sabah ışığını tutuyordu. "Unu yakmayın," dedi. "Rengi sarıya yaklaşsın, kahveye değil." Helvacıbaşı başını salladı. Çıraklar unu elekten geçiriyordu. Topak kalmaması gerekti. Tereyağı küçük parçalar halinde kazanlara bırakıldı. Henüz karıştırılmadı. Şeker ayrıydı, bal ayrı, pekmez ayrı. Her biri farklı ateş isterdi. Helvacıbaşı büyük kepçeyi eline aldı. Kazan henüz soğuktu. "Ateşi ağır yak," dedi çırağa. Aşçıbaşı bir adım geri çekildi. Bir kazan yavaş yavaş ısınmaya başladı. Tereyağı eridi. Un kokusunu salmadan önce sabır istedi. Aşçıbaşı içinden geçirdi. Bu helva padişahın kaşığına gidecekti. Bir hata, bir yanıklık bütün günü bozar, İtibar zedelenirdi. Son kez etrafa baktı. Her şey yerindeydi. Helvahane geride kalırken koku değişti. Tereyağının sıcaklığı yerini gül suyuna bıraktı. Helvahane ile şerbethane arasında kısa bir geçit vardı. Şerbethane, Matbah-ı Amire'nin en serin bölümlerinden biriydi. Şerbetin tadı soğukken alınırdı ne de olsa. Şerbetçibaşı onu kapıda karşıladı. Bakır ibrikler dizilmişti. Kapakları kapalıydı. İçleri henüz doldurulmamıştı. "Bugün elçiler var," dedi aşçıbaşı. Şerbetçibaşı başını salladı. Bugün 3 şerbet hazırlanacaktı. Gül şerbeti, elçiler için demir hindi şerbeti, padişah sofrası için ayva şerbeti, Enderun ağaları için şerbetçibaşı ilk olarak gül suyunu kontrol etti. Rengi berraktı, kokusu keskin değildi. "Bunu sabaha sakladık," dedi. Taze, demir hindi gece boyunca suda bekletilmişti. Kabukları ayrıldı, posası alınmıştı. Ayva şerbeti için meyveler ince ince doğrandı, çekirdekleri atılmadı, renk versin diye birlikte kaynatıldı. Şerbetçibaşı ibrikleri serin taş zemine bıraktı. Henüz sunum vakti değildi. Şerbet burada beklerdi. Aşçıbaşı arkasını döndü. Geriye sadece gül kokusu kaldı. Matbah-ı Amire'de artık her şey hazırdı. Çorbalar kaynıyordu. Ekmek fırından çıkacaktı. Helvalar ağır ağır dönüyordu. Şerbetler serinliyordu. Gün sarayın içinde sessizce ilerliyordu. Matbah-ı Amire'de hareket hızlandı. Servis vakti yaklaşıyordu. Bakır sahanlar parlatıldı. Kapaklar kapatıldı ama kilitlenmedi. Her şey son kez kontrol edilecekti. Aşçıbaşı mutfağın ortasında durdu. Geriye doğru baktı. Çorbacılar, kebapçılar, fırıncılar, helvacılar, herkes yerindeydi. Şimdi sıra tada bakma işindeydi. Kapıdan içeri çeşnigirbaşı girdi. Üzerinde sade, temiz bir kaftan vardı. Elinde küçük bir kaşık. Görevi ağırdı. Çünkü bu kaşık padişahın ağzına gidecek her şeyden önce değecekti. Önce has çorba getirildi. Kazan açıldı. Buhar yükseldi. Çeşnigirbaşı kaşığı aldı. Bir yudum aldı. Gözlerini kapatmadı. Yüzünü de buruşturmadı. Sadece düşündü. "Hafif," dedi. İç ısıtır. Bir işaret verdi. Çorba geçti. Sonra kebaplar. Et lif lif ayrılıyordu. Baharat geri duruyordu. Bir lokma aldı. Çiğnedi, yuttu.
"Tuz geç girmiş," dedi. Fırından çıkan ekmekten küçük bir parça kopardı. Kabuğu sert değildi, içi yumuşaktı. Başını salladı, helvahane kapıları açıldı. Un helvası getirildi, rengi sarıya yakındı, kokusu yanık değildi. Çeşnigirbaşı kaşığı helvaya daldırdı, ağzına götürdü. Bu kez bekledi. Padişah kaşığı ikinciyi ister, dedi. Kimse gülmedi ama herkes rahatladı. Son olarak şerbetle. Gül şerbetinden bir yudum aldı, demir hindiyi tattı, ayvayı kokladı, elindeki kaşığı yıkattı. Bir adım geri çekildi. Bu, her şey hazır demekti. Kapaklar kapandı, sahanlar örtüldü, servis yolu açıldı, aşçıbaşı başını eğdi, matbah-ı amire sessizliğe döndü. Padişah sofrası kurulurken mutfakta sadece bakırın hafif kokusu kaldı. Sizce Matbah-ı Amire'nin en gizemli tarafı neydi? O dönemde yaşasaydınız en sevdiğiniz Osmanlı yemeği hangisi olurdu? Eğer bu zaman yolculuğu hoşunuza gittiyse aramıza katılın ve bir sonraki hikayede görüşmek üzere.